Merhabalar. Kart puanlama videosuna hoş geldiniz. Sıradaki puanlayacağım karakterleri bir yıldızları puanlamıyorum. Bunları da puanlamıyorum. İlk 3 yıldızlı kart güzel, 8 vereceğim. Bunu da 7. Bunu da 8 vereceğim. Çok komik duruyor. O yüzden 8 puan vereceğim. Bunu da 7. Bunu da 7. Yok, buna 6, buna 7 vereceğim. Bunu da buna 6. Bunu da 7. Pek de böyle şeyleri sevmiyorum ama Hello Kitty 7 versem olur yani. 7, 8, 6, 5. Çünkü yani çok karışık. Hani kıyafet kalmış roman yani. Böyle farklı renkler kıyafetleri sevmiyorum pek. Ve Badunaz Showtime'ın şeyini sevmiyorum. Yani bu yüzden 5 puan vereceğim. Yani 7, 8. Çok güzel. Şemsiyenin rengi, arka plan. Yani o kadar çok güzel ki. Keşke bende de olsa. 8, 7. Ya bu çok sade. Yani arka plan çok sade. Yani 6, 6, 5 gibi yani çok sade. Biraz daha bir ekleme bir şey farklı bir yerde olsa belki bak daha yüksek olabilirdi. 6. Şimdi Ultranit hali böyleyken neden bu böyle? Yani mesela bunun şimdi Ren'in üstündeki kıyafet farklı olsaydı burada belki olabilirdi. Ama buna 8, buna da 6. Yani olmadı yani. En fazla Len görünüyor yani. Rin görünmüyor. Yani işte sorun yani. İlk doğum günü kartlarını sevmiyorum. Zaten şu elmaslar neden koymuşlar onu anlamadım yani. Gereksiz yani. Bir de kıyafeti pek güzel gelmiyor bana. O yüzden 5 vereceğim. 7, 7, 8, yok 7. Çünkü bayağı çok güzel görünüyor bana göre. 8, 6, 7, Ya buna 8 vermek istemiyorum pek de. Küçük ayrıntılar bir hoşuma gidiyor. Bakın mesela. Yani buna ne verebilirim ki yani? Saçı güzel. Duşu iyi gibi. Arka plan biraz sade. Yani bir 7 versem ya da 6. 6 7 gibi bir şey. 7 8 6. Bunu şeyini koymadım. Koymamışım, unutmuşum. Onun diğer haline, bunun diğer haline 4 veriyorum. Çünkü rengi ve duruşu o kadar çok kötü ki. Yani o set gerçekten çok kötü bir set. Hani o yüzden 4 puan vereceğim. Buna 7. Güzel. Ama dediğim gibi yani birazcık daha bir şeyler koysalardı. Yani birazcık daha doluluk olsaydı belki daha iyi olabilirdi. Yani pek sevmiyorum yani. O yüzden 6 puan vereceğim. Çok tatlı. Aşırı tatlı. Bir de küçük. Çok güzel yapıyorlar. Gerçekten çok seviyorum. 8, 9. Yani mükemmel yani. Çok güzel bir Livin's kart. 7. Burası kimin odası? Ben de onu anlamadım. Yani Rin nerede yani? Diyeceğim. Şurada Len'le Rin var. Kulaklığın olduğu yerde dergi var. Şurada görünüyor. Yok, kapak. Müzik kapağı sanırım o. Rinler fanı birisi var herhalde. Top, oyuncak, yatak, yani kimin odası hiçbir fikrim yok. Ama 7 verilebilir. 8. Yani çok bembeyaz. Yani saçının açık olması, bari bir açık yapmasaylardı keşke. Hani birazcık daha açık olsaydı saçı, yani birazcık daha koyu olsaydı daha iyi olabilirdi bence. 8, 8. 7, 6. Yine bu daha güzel görünüyor bence. O yüzden ve bunu da 7. 8 verilir mi bundan bilmiyorum. Yani Arka plan güzel ama 7 ya. 7 vereceğim. 7, 6. Çünkü ben kıyafetini de güzel bulmadım. Aslında tokasını beğenmedim. Şu kafasının üstündeki kurdele. Ve ben onu beğenemedim. Yani çok sade geliyor bana. Yani arka planı pek bir beğenemedim. Yani beni cezbetmedi. Yani bu set bana güzel gelmiyor. Keşke daha güzel yapsalardı. Yani o yüzden 6 bence olur. Buna puan vermiyorum. Buna puan vermiyorum. 7, 8 gayet güzel. 8, 7, 8, 7, 8. Çünkü gerçekten çok güzel görünüyor. Şu error şey izi. Ben böyle şeyi çok seviyorum. Bir de çok güzel duruyor. Bir de gözlüğü. Yani gerçekten çok güzel görünüyor. 7, 6, 5. Çünkü gerçekten elbisesi gri gri çok gri. Yani hiç renk yok resmen. Yani çok kötü görünüyor. Saçı, yani göz rengi, o bakışı yani gerçekten başka renkler de koysalar o kadar çok renksiz ki yani bir şey hak ediyor bence. 7, 8, 9 vermek isterim ama bence 8'lik bence. Çok tatlı. Şu elini tuttuğu o kadar çok güzel ki, çok tatlı. Şu peluş oyuncakları gerçekten çok seviyorum. Çok güzel ya. 7, 8. Çok severim. Ben de o olmasa ister miydim? Len var zaten. Yani olurdu. 8, 9. Yani kulaklıkla arka plan yani o kadar çok güzel ki. Ben de saçı olduğu için yani saçı bayağı koyu. Yani bu karttaki görünümüne göre bayağı çok koyu. 3D de öyle bayağı koyu saçı. Ama burada çok güzel görünüyor. O yüzden 9. 7, 5. Ya çünkü ya şu hizmetçi kıyafetlerini hiç sevmiyorum. Annem bende çok var. Baydım artık. Bıktım yani artık. Hayır, hizmetçi kıyafeti görmekten bıktım. Yani bir de sonbahar teması bu sette güzel olmamış. Yani bana göre güzel durmamış sonbahar konsepti. Çünkü sonbahar yaprakları var. Hani beğenemiyorum. O yüzden 5.
8. Puan vermiyorum. Yazık kadar. Burada yani o yüze bu yüz ifadesi ve göz rengi ve o bakışlar çok garip yani. 6 vereceğim. 6. Çünkü yüzü görünmüyor yani. Yakınlaşırsa çok bulanık görünüyor yani. Pek de iyi olmamış yani. O yüzden 6, 7, yok 8, 7 ya da 6. Ha, çünkü burada çok tatlıyken yani bu bir arka planı pek hoşuma gitmedi. O duruşu. Yani boynuzlar. Bu ya güzel durmuyor yani. Güzel değil. 7. Keşke bu 4 yıldızlı olsaydı. Bence Ena 3 yıldızlı kart olsaydı ve bu 4 yıldızlı kart olsaydı gerçekten çok güzel olurdu. Bu bana 4 yıldızlı kartı benziyor. Yani gerçekten öyle gibi. Keşke 4 yıldızlı kart olsaydı. O yüzden 8 puan vereceğim. 7 buna. 6, 8, yok 7, 8. Çok güzel. Çok güzel kart. 7, 6. Yani bu temayı sevmiyorum. Ayıcıklar ne alaka şimdi? Yani hikayeye göre bunun böyle olmaması lazım. Yani ayıcıklar olmaması lazım bana göre. Daha farklı olsaydı güzel olabilirdi. Ama duruşu güzel ama yüzünü pek bir beğenemedim. Pek bir. Ama iyi de 6'lık. Burada bitiyor. Kartlar bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere diyeceğim. Bir şey söylemem gerekiyor. Bir sonraki kart puanlayacağım karakter Luka. Çünkü unuttum. Sıraya göre ilerlemem gerekiyordu ama Luka olacak. Sonra Len olacak. Öyle. Ama Len'den sonra VVB Squad, yani VVB Squad grubuna kartlarını puanlayabilirim belki. Karışık yapabilirim yani çok kararsızım. Yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Belirtin yani. Diğer kart videosunda görüşmek üzere. Bye bye.